Evet arkadaşlar, Musti'nin yaptığı gibi abone ve like dedi az önce. Bakın. Bu Musti kafayı yemiş yemiş. Hayır Musti, bari bir espri yap da içimiz açılsın. Abi doktorculuk oyununa gir. Bol bol ameliyat yaptır. İçin açılır. Ben sana şuradan bir tekme at. Oh oh. Oh öldüm. Oh. Oh. Musti'nin hiç umurunda değil. Oh oh. O kadar soğuk espriydi ki donarak öldüm. Top kulesi. Hayır arım. Hayır kendim kay kay. Evet şimdi Mustafa. Musti. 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 Musti küsmüş arkadaşlar, bize bakmıyor. Oh oh lan lan. Lan. Uy. Allahu Ekber. Yetenek. Yetenek Allahu Ekber. Yetenek yaparken düşeceğim. Sarkma. Hayattaki şansım. Üzülme kardeşim. Bak abin de öldü. Musti. Küsme oğlum, gel la. Oğlum vallahi ya. Tamam, güzel ya, güzel de. Oğlum yanındaki ışıklar ne? Dokunuyorum dokunuyorum. Ablacım nasılsın? Oh. Hadi dev olun. <coughs> Ablacım pırt yapılır mı ya? <coughs> Düşük yer çekimi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hoş. Biz zaten zıplarken kurtuluruz. Oo, biz aşağı inene kadar. Tabi ablacım orada bir şey var zaten. Oo. Kahverengi mi? Kahverengi, kahverengi nerede be? Kahverengi gören var mı? Buradaymış. Ben sarı sandım. Aa Mustafa. Vii. Buldum. Vii. Allahu Ekber. Lan koyayım abi. Ya ben atlarken zıplarım. Musti hala yaşıyor. Canım Musti'm. Yaşıyorsun demek. He? Allahu Ekber düşüyorum. Bir şey yapacağım diye düşünüyorum. Aa. Bak kardeşlerim bak zaten kalmışsınız 3 kişi. Ben size bir 10 lira vereyim 5 lira vereyim, siz atlayın. Tamam mı? Olmaz mı? Vallahi mi diyorsunuz? Olmaz mı?
Niye ya? Abicim yapmayın ya. Valla. Yok abi ben yapmam. Musti sen yapar mısın? Yok abi benim işim gücüm var. Daha çocuklarıma yemek yedireceğim. Allah belanı bak şu ayı zaten. Hiç. Ayı seni popondan ısırsın inşallah. Şu ayıya bak. Yani ayı getirilir mi ya? Hayır. Ama. Hayır adam dans ederken öldü. Evet sana koş. Lan. Kardeşim. Abi biz neredeyiz? Musti kazanmış. Kardeşim biz neredeyiz? Abi biz neredeyiz? Bence cennetteyiz kardeşim. Baksana beyaz kefenlerimizi de giymişiz. Hayır yani. Oh. Oh. Kavrin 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 kavrin. Hayır yani benim anlamadığım havarbot niye? Havarbot evet havarbot. Havarbot. Dön. Aa, aa, Mustafa kolun kafama geldi. Aa. Kolun kafama geldi Mustafa. Aa, Mustafa tekme attın. Aa, Mustafa ne yaptın? Allah belanı vermesin Mustafa. Aa, biz ona Mustafa diyoruz. Mustafa. Aa, lan. Oğlum. Kardeşim sen nasıl öldün ya? Anlamadım. Kırmızıya gidecek. Kardeşim sen kaçıncı oldun? Abi ben birinci oldum. Ama sondan birinci. Yani anlamadım ki. Niye herkeste ayı var ya? Bak ben de şu ayıyı alsam. Bende hiçbir şey yok. Düşünelim. Ben buna değiştireceğim. Ne yapıyorum lan ben şu anda? Hopa. Hayır yani. <laughs> Kardeşim. <laughs> Ya niye gıdıklama ya? <laughs> İkimiz de öldük. La adamın kafası sıkıştı. Nasıl alacağız ya? Uy. Biz delirmişiz. Musti nerede ya? Vallahi Musti'ye gideyim de içim rahat. Oh. Sen kimsin lan? Gel lan buraya. Abi bak.
Hayır ya bir şeyler olmasın olmasın tamam mı?
Oh, ayı git. Ha, ayı. Vallahi ben de anlamadım ki ayı bana sarılıyor. Hareket etmemem gerekiyor ama ben dans edeceğim.
Acun abi bunlar bana dokunuyor. Ben su ayıyı çekmek istiyorum ama kaykay mı? Sılıdır. Kesinlikle sılıdır mıdır? Aniyesi sılıdır mıdırdır arkadaşlar. Ayıplan. Allah Allah ekber. Ayı git. Ayı ısırdı. Ay, ay kafam. Oh, dur ayıcım. Acun abi biz zaten uçuyoruz. Yere düşmeyiz. Yere düşmeyiz abi. Aa. Adam paraşütünü çıkardı.
Dur gel takayım şunu.
Gır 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 gır. Gerçekten ama biz uçuyoruz. Niye bir daha uçuyoruz? Zıplama tuşu yok. Kesin bu yesin. Abicim ya, herkesin ellerinden ayaklarından bağlamışsın. Beni niye boğazından bağlıyorsun? Sabahtan beri uçuyoruz. Niyazi Meniz diye de yapılmaz ama. Oo Mustafa. Pardon Musti. Mustafa. Kangarız. Hopa bakalım. Ben değil oğlum, ben değil. İyi oynuyor. Maşallah dediğimde 2 gün yaşamıyor. Mustafa Musti su ayıyı çıkarsan olur mu? Her an çükümü kapacak gibi bakıyor da. Kazanan yok mu? Puh. Kesinlikle bulut. Kokları da tek boynuzlu moda olsun hadi size karım. Evet yavru gerçekten mükemmel yan bir şey. Lan lan lan. Oğlum hayvanat bahçesine döndü ya.
Ay Niyazimen, Niyazimen beni kurtar.
Mustafa, Musti seni atımdan düştüm.
Niyazimen.
Efendim. Nasılsın? Nasılsın, nasılsın? Hayır, buradan niye oraya gidiyorsun?
Abi lütfen beni kurtar.
Lan sen kimsin de? Allah ben korkmaya başladım. Musti atından düştüm. Beni kurtar. Aa, Niyazimen, Niyazimen beni kurtar. Sen kimsin lan? Lan sen kimsin lan? Düşürüyorsun lan kızı. Kimsin lan? Gel sen. Gel sen lan, kimsin lan? Aa, Allah ekber.
Yani bilmiyorum. Valla. Oh. Yanıyoruz. Pide. Pide. Anladığına üzere hiçbir şey anlamadım ki.
Abi sakın bir hareket yapma. Aa, abi dur abi.
Aa, o değil de ayı da bende.
Abi şu ayıyı indirir misin? Be sabahtan beri 50 kilo bir şeyi taşıyorum.
Valla bilmiyorum. Bilmiyorum valla. Bakalım. Ben bu oyunda birinci olmadan bu videoyu bitirmeyeceğim. Yani bilmiyorum. Yani her insan birinci olamaz. Ama Musti bizim için birinci olacak. Bizim için. Ya Musti oldu, ben olamadım ya. İnanamıyorum ya Musti. Ya Musti'nin boyuna bak, posuna bak. Bakar mısın valla? Boyuna bak, posuna bak. Nasıl kazanabilir ki yani? Kazanamaz noob yani. Noob yani. Noob'lar kazanamaz ki noob. Ya biz niye bir daha uçuyoruz ben anlamadım ki. Biz zaten havada duruyoruz. Yani Musti kazanamaz ki. Noob Musti kazanamaz. Kendini pro sanıyor arkadaşlar. Bana az önce aramalarda dedi ki kazanacağım abi dedi. Ben de kazanmadan gelmedim. Kazanmadan geldi ama yani Allah bela. Aa, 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 etekli Mustafa. Eteklerinizi çal, Allah belanı versin. Aa Musti nasılsın? Eteklerin zil çalı, Allah belanı versin. Puh. Puh. Acun abi, Musti bana dokunuyor. Ben bir yılanım. Siz nasıl kalıyorsunuz? Ya, Yunus mu? Pardon, Yunuslar böyle ses çıkarmıyor. O bizim köydeki kuşlar değil miydi? Vallahi ben de anlamadım ki.
Olamaç ya, olamaç. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Bir sonraki video için sağdaki ve soldaki videoya gitmeyi unutmayın. Musti kaçma, gel bakalım bu oğlum. Oğlum gel bakalım. Bir sonraki video için sağdaki ve soldaki videoyu video sağdaki benim kafam var şimdi. Babamla ben kardeş miyiz? Görüşürüz. Sesim kısıldı. Sesim kısıldı. Lan dur. Ya dur. Aa! Aa! Ne oldu lan bana? Uçuyorum.